Ali Bey işlerinin iyi olmamasından şikayetçiydi. Çok sevdiği işini devam ettirmek ve yeni müşteriler kazanmak istiyordu. Mağaza konumu yüzünden imkanları kısıtlıydı. Ama o çözüm aramaya devam etti ve sonunda aradığını buldu. E-ticaret, yani internetten satış. TSoft çözüm ve özellikleri ilgisini çekti ve incelemeye karar verdi. TSoft ne yapar? Ürün ve hizmetlerine özel satış modeli oluşturur, potansiyel müşterileriniz için hayalinizdeki satış sitesini hazırlar. Kullandığınız muhasebe ve stok programı ile entegre eder, anlaşmalı kargo firmalarıyla bağlantısını sağlar. E-ticaretin en önemli aşamalarından birisi olan lojistik sistemlerini tam otomatikleştirerek hem sizin hem müşterilerinizin kolayca gözlem yapabilmesini sağlıyor. TSoft Connect'le Türkiye ve dünyada birçok pazar yerine ürünlerinizin taşınması ve bilgi senkronizasyonunu sağlayan profesyonel bir altyapı hizmeti sağlıyoruz. Ürünlerinizi mağazanızdan daha büyük pazarlara taşımanıza olanak sağlıyoruz. TSoft entegre sistemi sayesinde ve yazılımdaki 1000'i aşkın kampanya kurgusuyla müşterilerinize daha çok satış yapabilirsiniz. Hedeflediğiniz ülkelerin kendi dilinde, kendi para biriminde ve özel fiyatlarda satış yapabilirsiniz. TSoft müşteri destek servisleri ihtiyacınız olan teknik desteği, eğitim, hizmet fark etmeksizin gelişmiş destek personel hizmetiyle size özel zaman diliminde çözüm üretir. Native mobil uygulamayla müşterilerinize düzenli bildirimler gönderin, lokasyondan şubelerinizi kolayca bulmasını sağlayın, sadık müşterilerinizle olan bağınızı güçlendirin. TSoft'un arama motoru optimizasyonu gücüyle daha fazla görüntülenin. TSoft'la geliştirmek de mümkün. Web servisler sayesinde yazılımlar birbirine bağlanabilir. Türkiye'nin ilk uygulama marketi olma özelliği taşıyan TSoft App Store'da e-fatura ve çağrı merkezi çözümleri gibi önemli ihtiyaçlarınız için gerekli uygulamaları kodlarla uğraşmadan kolayca yükleyin. Smarty Data, işletmenizin sağladığı verileri analiz ederek yatırımlarınız için en uygun kararları vermenizi sağlar. Örneğin satışlarınızın bölgelere göre dağılımını harita üzerinde göstererek satışlarınız hakkında farklı bir bakış açısı sunar. Smarty Data, TSoft'un sağladığı gelişmiş hizmetlerden birisidir. Türkiye'nin en çok tercih edilen e-ticaret markası olmanın gururuyla Türkiye'ye daha fazlasını katmaya devam etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. TSoft E-Ticaret Sistemleri.